And it gets me every time.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizler birlikte sizlere Python'dan yaptığım bir yazılım göstereceğim arkadaşlar. Bu yazılımda arkadaşlar aslında kendi oyun motorumu yapmış olduğum gibi bir şey. Şimdi zaten size de göstereceğim. Şimdi iki tane exe dosyamız var. Önce start typing'i, yani yazmaya başlayı başlatıyoruz. Arkadaşlar başla diyoruz. O dosyamız geldi. Giriyoruz bu dosyaya. Şimdi kodlarımız şöyle kolay aslında, yani çok zor değil. Arkadaşlar şimdi öncelikle tüm şeyleri değerlendirebiliriz aslında, tüm ihtimalleri. Mesela hiç kod yazmadan çalıştırırsak ne olur ona bakalım. Arkadaşlar finish typing'i çalıştırıyor. Okuma işlemini başlatmak için başla tuşunu tıklayınız. Başla. Kod yazdığından emin misin dedi arkadaşlar bize. Gördüğünüz gibi. Şimdi yeniden başlatalım. Arkadaşlar başla. Evet, bu olması lazım değil mi? Evet, bu. Şimdi buraya arkadaşlar önce ekranımızı açmakla başlıyoruz. Bunu yapmazsak her seferinde kod yazdığından emin misin der. Çünkü en sonda ekran nokta main loop olduğu için bunu bize söylüyor. Şimdi arkadaşlar ekranımıza başlık şöyle veriyoruz. Ekran başlık diyoruz. Burada bakın arkadaşlar şu karakterin hiçbir önemi yok. Buraya istediğinizi koyabilirsiniz. Şeymiş, S, A3 falan istediğinizi koyabilirsiniz. Ben iki nokta koyuyorum. Başlığımız ne olsun? İlk denemem olsun arkadaşlar. Şimdi diğer kodlara geçeceğim direkt. Hepsinin için arda arda çalıştırmamız gerekiyor çünkü. Sonra kukla oluşturalım. Onun için kukla aç diyoruz. <clears throat> Bunu yaptığımızda ekranın ortasına imlecimiz geliyor. Kuklanın rengini ayarlamak için kukla renk, sonra iki nokta, artık ne bırakırsanız o fark etmez. Sonra rengini yazıyorsunuz. Bu arada her hataya karşılık kapanmıyor. Yani <clears throat> kapanmıyor hiçbir şekilde arkadaşlar. Kapanırsa da işte mesela bir tane hata vardı, tek onu yapamadım. O birazdan göstereceğim onu da. Mesela burada blue yerine mavi yazarsak ya da mesela 2 3 falan yazarsak hata veriyor ama ekrana veriyor, yani orada try except var. Sonra mesela kukla deriz şekil diyoruz. Şekil anlamında 2 nokta turtle, yine başka bir şey yazarsak hatayı ekrana yansıtıyor. Kukla. Sonra sağ diye bir komut var. Diyeceksiniz şimdi sol var mı? Sol yok arkadaşlar. Sol demek için buna eksi 56 falan bir şeyler diyorsunuz. Mesela ben aşağı gitsin istiyorum. Eksi 90 diyorum o yüzden.
Sonra kukla alt tire ileri. Bu da ileri gitmeye yarıyor. Forward. Bakayım başka. Evet. Şimdi tek bir komut kaldı. O da aslında en kapsamlılarından birisi ise komutu. İse. Şimdi bunu eğer gibi düşünebilirsiniz. Hiç alakası yok. İse diyorsunuz, bir boşluk bırakıyorsunuz. Yani oraya bir karakter koyuyorsunuz herhangi bir. Sonra bir tuş giriyorsunuz. Mesela A. Bunu arda arda girebiliyorsunuz. Mesela space. Bakın mesela girdim iki tane A ve space. Şimdi finish typing. Başlat. Evet, bu arada pardon, şuraya 90 girecektim, yukarı çıkmadı. Şimdi ekran aç dedik, açtı. Başlık ilk denemem dedik, verdi. Kuklayı açtı. Blue yaptı rengini. Turtle yaptı. Ben aşağı gitsin diye şey yapmıştım da eksi 90 yazmışım yanlışlıkla, yukarı gitti. 100 adım gitti. İselere gelecek olursak bakın A'ya basarsak tuş basıldı diyor. Boşluğa basarsak da aynı şekilde tuş basıldı diyor. Şu ana kadar tuş basıldı diyor sadece, bunu farklı şeyler ekleyeceğim daha arkadaşlar. Az önce demiştim ya, sadece bir ihtimalle hata oluşuyor diye. Şimdi onu şey yapayım. Sadece ekran aç desek yeter ise kullanmak için. Boşlukları bu arada hiç saymıyor. Hatta tanımlanamayan bir şeyler falan yazsanız yine de onları algılayamadığı için direkt geçiyor arkadaşlar orayı. Bu arada bir dakika. Ha. <laughs> Tamam, dosyayı kapatmayıp kaydettiğim için yeni dosya açıldı da tamam. Şimdi mesela olmayan bir tuş girince buraya mesela mavi diyelim, mavi. Böyle bir şey yapınca direkt kapanıyor arkadaşlar. Başla. Ha, kapanmıyor. He doğru. Exe olduğu için hata veriyor. Exe olmasaydı kapanırdı. Hata veriyor arkadaşlar. Ya da mesela bakın left diyelim. Yine mesela kapanacak. Pardon yani hayır. Bakın left tanımlanamadı diyor arkadaşlar. Ya da mesela şunu silelim. Bakın şu kodun anlamı var mı? Onu size göstereyim ben. Bakın. Gördüğünüz gibi sadece ekran açtı. Bu kodun hiçbir anlamı yok arkadaşlar. Öyle yani. Diğer hataları zaten hepsini kendisi bize gösterebiliyor. Sadece az önce gösterdiğim hatada öyle bir durum söz konusu. Diğer hataların hepsini kendince yorumluyor arkadaşlar. Böyleydi arkadaşlar projem. Beğendiyseniz bir dakika ya, ben kapanış videolar ben kapanışlarda böyle şeyler demiyorum ya. Neyse. Bir dakika, mikrofon bir şey. Evet. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.
And it gets me every time.